Ya bu şey çok iyiydi oğlum ya. Avrupa'da göndermişler ya kanka. Dönen bıçak içinde lollipop melipop var. Yani o niye bize gelmiyor ki?
Aa evet.
Bize de gelmesi lazım.
Ağla biraz yollarlar belki seni.
Yani yanlış mıyım? Ne, niye yani? Türklere niye yok abi? Niye Amerika'daki <laughs> yayıncılara var? Biz daha çok izleniyoruz abi. Onlara var, bize yok. Haksızlık. Buradan Riot Games'e sesleniyorum abi. Biz de yayıncıyız ya. Hani bize içinde dönüyor Spike'ın bıçaklar.
Oğlum sen niye sesleniyorsun? Sen bakan değil misin?
Kanka ben devletin bakanıyım.
Onlar sana seslensin.
Adamlar özel şirket.
Ha.
Yani. Abi ileride Türkiye'nin en iyi yayıncısı ödül aldığında takım elbisenin yakasına takarsın. <laughs> Yok bu oğlum. Yani yayıncı olacak. Yani zor, çok zor.
On top left.
They talking about my one taps bro.
Wait, my drone, wait, I'm, I'm drawing.
On top of screens.
One screen.
Aa, kaç yaşında lan bu?
Target.
Elbow on screen.
Three C T, three C T. One hour.
Ses.
Two C T. Heaven right side picking, what the fuck? Kanka ya.
Fucking red shot.
Ya elli vurdum ya. Kanka iki...
Bu ne abi, ben böyle baiter Jett görmedim ya. Jett dediğin önden girer.
Bir şey diyeceğim.
Bu şerif almış Heaven'da duruyor ya.
Lan ne yapayım oğlum?
Nice try.
Oğlum iki adam vurdum ben daha ne yapayım?
Ya bak işte bu yanlış bir düşünce. Kardeşim sen Jett'sin. Şerif alıp orada duramazsın.
E şerifler aş mı atılır salak? Şerifler aş mı atılır? Uzaktan tek atılır.
E şerif almayacaksın, sen Jett'sin abi, o zaman sen... Ya mal mısın oğlum sen?
Oğlum sen oynamayı bilmiyorsun ya.
S**erim seni ha.
Sen oynamayı bilmiyorsun.
Ya s*** git a**ına koydum malı.
Oğlum burada durmuşum. Adam wall atmış. Jared kuruyor. Heaven'ı vurdum işte, ne yapayım?
Konuşmuyorum daha fazla. Bu maçı yenmemizi istiyor musun?
Oğlum kız değil çocuk çocuk.
Bu maçı yenelim mi?
Yenelim hadi.
Bu maçı yenelim mi?
Yenelim lan!
User disconnected from your channel.
Guys, maybe we can trying B.
Okay.
User joined your channel.
Okay bro.
What are you saying? A**ına koyayım.
P S kim geldi lan?
Wait, my drone.
Kralım.
Ha, salaktan çıkmış kocaman.
Holy sh! Do you have heal?
One uh, behind the container.
Thanks.
Almost.
Jett was there, he's low.
Yeah.
Peki. Reyna de orada. Onu da vurdun şimdi.
Top of fucking wall.
Sol. One bullet. <laughs>
<laughs>
Both side.
That's.
Ace, ace, ace.
He was behind the side or something. Full H P.
Hop selamünaleyküm. O duvarın arkasında ya.
Nereye gitti bu adam? Seviliyor mu oğlum?
Sol.
C T strong man.
Ace, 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 ace.
Ya niye zoom açtım kanka ya?
Allah'ım ya. Abi neden yani?
<laughs> Değil mi?
Sebebi neydi ki?
Niye zoom açtım ki? Zoom açmasam vuracağım. Adam da tek at. O zaman kere bıçaklarımı konuşturayım mı kanka?
Hayır.
Eko gören Lego olur gibi. Aynen bayağı eko arkadaşım. Nice bait. Reyna nice. Hani niye bait diyorsun? Gitsen önden. Reyna'sını koyayım öyle mi oynanır? Gitsen önden.
Blue side. Back side. Nice.
You have revived.
One was mid.
One is seven, one is screens.
Oha sese bak lan. Erika'nın.
Right side bro. Bot.
Ee,
Bot right side.
nice nice.
Nice. Adam nasıl bir zehir attı be kanka.
O zaman Ekolar A P oynayayım da sana bir A P şöleni yapayım ya. Şokut ol. De ki how can he playing fucking so good operator diyeceksin kanka şimdi.
<laughs>
Peki C S'deki A P mi iyi miydi kötü müydü kere?
No.
İyiydi.
Flicklerim çok meşhur değil miydi flicklerim?
Çok iyiydi.
Niye böyle flick atamıyorum bu oyunda?
Ama burada Come one C T.
D J Khaled.
One mid.
Ee, Mid Operator. Bunu ben yerim zaten ya.
Last C T two.
No, üçüncü ekmek üçüncü ekmek demiş. Üçüncü ekmek kardeşim sağ ol.
Bu aim ne oğlum?
İyi tar adam he. Anla ki kanka.
Kanka ne iyi taraması. Dümdüz mouse bire bassa ölecek adam ya.
Kanka Hero gibi titretti aynı işte. Bazen gitmeyebilir anla ki yani.
Reyna bana bir vuruş attı, görmedim. Nice bro. Erika, can you talk?
Say please.
What, what say? Drop me.
Kanka.
Kanka drop me kanka. Your voice is so good bro. Etkilendim. Etkilendim ne demek lan?
Who are you? Are you Lego?
Yeah, it's me Erika, it's me.
Interrupt me.
And Kero?
Yeah yeah, oğlum ünlüyüz ya, görüyor musun ya?
Yes brother.
Global, globaliz.
Say my name, guys.
Arka sokaklar. Bro.
Erika! Erika!
Yes brother.
Kere önden götürttün beni. Bak baitliyorum baitliyorum dedin. A P'leri say rush attım, adam solumdan vurdu kardeşimsin ya. Cross koymam lazım dedim uzaktan. Can you drop my operator Killjoy?
Kanka A P ile yapmayabilirsin.
I can drop your weapon.
Ben sana A P ile yap demedim.
Tamam o zaman baitliyorum, tamam.
Baitle kanka bait.
Mali X öldük ya. Mali X.
Sen her, sen her türlü ağlayacağım, ben onu anladım.
Niye alacağım?
Geride kaldım. Yok oradan gittim, oradan öldüm.
Ya kardeşimsin, adam vuruyor. Şu D M'de vurduğun gibi oyna, nasıl oynuyorsan D M'de.
Why you trolling?
<laughs>
Oyun çözünürlüğü bin dokuz yüz yirmi.
Snowman.
One snowman. Operator side.
Biri buradan lan, şuraya bas.
Koşa koşa vuruyor. Üf, City.
Nice.
City.
Ya ah be. Gördün mü vuruşu Jet'i? Üf diyorum sana. Ya bu Yusuf tam bir mal ya. <laughs>
Görüyorsun değil mi?
Fifty.
He.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Oğlum gr grupta yarın antrenman saati yazılıyor. Yusuf'un altına yazdığı mesaj yarın antrenman kaçta böyle.
Bir önceki mesaj antrenman saati. Adam geliyor mesaj atıyor antrenman kaçta.
Give me spike, give me spike, give me spike.
Ben bıçaklar oynayayım ya.
Alright, alright.
Let's go boys. I will, you know, I am so dangerous.
Let's go, Lego.
Close, close to top left.
Both there, both there.
Ama ama ya. Ah! Keşke peekleseydim ya.
Three heaven. Two heaven, one city, sorry. Ne yaptım, bıçaklar yine havaya mı gitti?
Hayır ya, vurdum bir tane. Diğeri bana peekledi, vurdu işte. Keşke peekleseydim, yerimi biliyordu. Adam gelmesini bekledim.
Trade. Aha aldı eli.
You can defuse.
Çözdü ya.
Be.
Nice try bro, nice try.
Yes bro, it's this guy's fault. You know?
What?
You know?
Why you do this, Lego?
This.
Ne diyor?
<laughs>
Ne? What, what you say bro? We are always playing A bro. Maybe we can try B.
On top right.
Pushing B, pushing B one.
Bu da... Ama ama olmasın ama Sova oradasın. Adamın geldi, adam seni önce görüyor. Bakayım beni vuruyor. S**tim böyle oynama şimdi bak he. Adam önce onu görüyor bakayım. Sova solda.
E, Legolas drop.
Aa pardon, yayındaydık oğlum, geriye çalışıyorum.
Drop my fucking gun.
<laughs> Chat özür dilerim.
Kurva.
Nereye gidiyorsun lan? Klibi mi izliyorsun?
Klibi izliyor.
Dur bakacağım. <laughs>
<laughs> Bir de canını çıkarıyor gibi geğiriyorsun.
Sonra işte kendi topluyorum ben.
Legolas.
Yayındaydık oğlum, geriye çalışıyorum.
Of. Surata bak.
It's kinda rainy day for something.
Ben böyle şeyler yapmazdım ya. Yani şakasız çok büyük dalmışım ya.
Dalmışın kanks.
O, ne düşünüyorum acaba o sıra ya? Çok merak ediyorum. Neyse hala karşı ettiğine chat.
Oh. A Volt. Come in A.
Ah.
Come on.
Uh, it's A guys.
Top up.
Ya vuramıyorum ya. Sıfır.
Bir de atak istiyorsan.
Artık D M mi atarız?
Gördün mü? Ha?
He's going for lineups.
Hayır. İzliyorum şimdi.
Nasıl görmedin oğlum onu? Sen attın oradan oradan atlayıp. Adam mıydı lan o?
Next time.
Of.
Anti.
Of. Bak bir yerde iyi başlıyorum, bir yerde tıkanıyorum kanka. O hani o tıkanıklığı açmam lazım. O stabilization eksikliği var. Stabilization.
Ne eksikliği?
Stabilization, stabilize.
Stabilization. Okay bro. Bunlar
B drone
Running B.
B koştu.
guys.
Evet B.
ten H P. Nah, I didn't hopefully yet.
Mesela bak bu tek çok iyi. Lane ikinciye tek diyor benden. Thank you bro.
Don't be mean, Sova.
Push inside.
He's low, he's low, he's low.
Lineups maybe. Good job, guys.
Nice, didn't hopefully yet.
Nice, nice. Good job guys.
Nice, nice job.
Teşekkür ederim şeyda. Sağ ol.
Just now, Arka Sokaklar, bro.
Killjoy. Take this.
<laughs> Arka sokaklar. <laughs> You saying arka sokaklar bro?
Yes, kanka.
Did you watch arka sokaklar with tokmak kafa bro?
What?
Oğlum o Türk mal.
Adam arka sokaklar diyor oğlum.
Türk müsün lan? Oğlum yabancı gibi İngilizce konuş.
Your, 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 your voice so like him.
Değil oğlum Türk.
Bırak kanka like ne sesi?
Oğlum nasıl İngilizce oğlum? Nerede yaşıyorsun?
Türkiye'de. Out out out. Reyna var yukarıda.
Birine daha vurdum.
İşaretledim, bir tane yakın şurada. Sova ve şey orada Reyna. Evet, bir tane daha var. Reyna orada.
Nice. They, con they talking about my Marshal.
Hello.
Yes, kanks.
Hello bro.
Let's push mid.
Can you stop talking Turkish?
No, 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 no.
Yeah, you're right, you're right.
Yeah.
Stop talking Turkish fucking retards.
We give info.
Can you talk English?
Okay, okay, sorry. <laughs>
Kes. Kes lan.
<laughs> Kesersem içinde kalır.
Drone atayım mı?
Dur, dur. Dur mid.
Geldim. Kıramadım, kıramadım. Atsana flash. Pikledim. Gel. Nerede?
Left, left, close left.
Nice. Guys, they talking about my operators, bro. Ee, Kishoy, can you destroy it arrow, bro?
No.
<laughs> Okay.
Thank you.
No, no, tanks, bekle.
Ya ulan ya. Heal lazım. Heal lazım.
More, more, more.
Ne yaptı oğlum adamlar? Kaçıp gitti mi bırakıp?
Bir lobby.
Ver lan kero.
O da orada.
kırk vurdum. Nice.
Sana diyorum ki operatör vuruşlarımı görme diyorum sana, görme. What bro?
Lego.
What bro, what?
I like your hair, bro.
<laughs> Thank you bro. Bro, can you destroy this fucking arrow and I can pick with operator bro?
Tamam. Kırıyorum kanka.
Is that very cute, isn't it?
Ok gelmedi. Demek ki bıraktım.
They are, they are, they are.
No arrow to destroy.
I was looking, bro.
It's maybe B, guys.
Care kitchen.
Not maybe. It's full B.
You're gonna die. You're running like an idiot.
Kitchen clear.
It's quiet on B, guys. Maybe going back to A.
Allah Allah, bunlar ne yapıyor oğlum ya? I am looking there.
Much many.
One A.
One A, two A,
A one.
arrow A.
I try to revive.
Yellow kitchen.
Nice oğlum.
Yeah, there's one in mid.
Öldü o sağına pushlayan.
More A.
Vur lan onu da. Vur.
Elbow, elbow, low H P, low H P. twenty H P.
Zıpla oradan uç vur onu.
You got this.
Helal.
Bu da
Yeah, nice.
G G, guys.
G G, have a nice day.
Legolas Jet'i Kerozin.
You too.
G G guys.
Bye bye, Lego.
Ekledim abi, ekledim abi. Abi.
Vay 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 vay. Semih abi bekledim abi. Bekledim abi. Kerozin altı entry kanks. Ama sen de kurtarmışsın maçı kanka şimdi yani. Doğa şekli taşıma şekli yapmışız.
Yani birazcık.